Benim küçük bir anım var. Benim dedem 70 yaşında, yıllardır CHP'li yani, fanatik CHP'li, böyle rozetiyle gezer yani ceketinin üstünde. Ben de tabii sizin tarafınızdayım çok şükür. <laughs> Dedeme her fırsatta hani böyle oturmaya gittiğimizde falan dede yapma, dede bizim tarafa geç bak AK Parti tarafına geç falan. Dedem asla dinlemez yani beni. Dedeme ikna etmeye çalıştım.
İkna etmeye çalıştın ve ettin.
Evet, ettim. <laughs> Evet ettim. Dedem de ilk defa yani 70 yaşında ilk defa sizin için oy kullandı. Size oy verdi.
Maşallah.
Bir de şunu eklemek istiyorum.
Ama dedeni selamımı söyle.
Aleykümselam.
Tamam mı? Yanaklarından bir öp.
Öptüm zaten ellerinden. Çok teşekkür <laughs> ettim. Biz sülalecek sizi çok seviyoruz. Bir dedem vardı pürüz olarak. Dedemi de aldık aramıza. <laughs>
Maşallah.
Şunu eklemek istiyorum gençlere, buradaki arkadaşlarıma ve izleyecek olan arkadaşlarıma. Ben bunu duyurmak istiyordum çok kişiye. Kendim de söylüyordum ama böyle bir imkan verdiler. İmam Şafii'nin bir sözü var. Hakla batılı nasıl ayırırız diye sorduklarında batılın oklarına bakın, o size hakkı gösterecektir demiş. Ben de 18 yaşında, daha 18'ime gireli 5-6 ay oldu. Bir genç olarak bu sözü çok etkilendim. Çok da doğru buluyorum. Baktığımızda terör örgütleri, FETÖ, Avrupa'daki İslamofobik ülkeler hepsi ne diyor? Tayyip Erdoğan'ı indirmemiz gerekiyor diyor. Eğer bir terör örgütü, FETÖ, İslamofobik ülkeler bunu diyorsa demek ki hak olan karşımızda değil mi? Batılın oklarının ucunda. Gençlerimizin gözünü açmasını ve İmam Şafii'nin de bu sözünü örnek alarak reisimizi başımızdan eksik etmeyelim. Değerini bilelim gerçekten. Sizi Abdülhamit'in yalnızlığına bırakmayacağız. Biz sizin her zaman arkanızdayız. Asım'ın nesli olarak siz bize inanın. Biz sizi çok seviyoruz. Her zaman arkanızdayız. Allah yolunuzu açık etsin.
Rabbim bana sizler gibi uyanık, şuurlu yol arkadaşları lütfettiği için hamdolsun.
Biz de çok şanslıyız ki sizin gibi bir lidere denk geldik.
Sağ olun. Şimdi Millet İttifakı tabii her şeyi kendi lehine çevirebilmek için ne gibi yanlış, yalan yöntemlere başvurabilir? Hep bunun üzerinden oynadı. Ve hatırlayın, seçim akşamı biz öndeyiz, işte Kılıçdaroğlu seçimi kazandı gibi yalan yanlış algı operasyonlarıyla Biz çok çok önde olduğumuz halde onlar bununla halkı aldatmaya ve kendi tabanlarını da tatmin etmeye çalıştılar. Sonra ne oldu? İşte 5 puan farkla biz işi önde bitirdik. Yani yarım puan daha alabilseydik biz o akşam işi bitiriyorduk. Ve düşünün yine 2 milyon yaklaşık 600 bin oy farkla biz öndeyiz. Bugüne kadar hep sizlerin yoldaşlığında geldik. Ülkemizi Cumhuriyet tarihinin en büyük kalkınma ve demokrasi hamleleriyle beraber tanıştırdık. Eskinin o köhne düzenini değiştirerek biz farklı, modern bir Türkiye'yi inşa etmenin altyapısını oluşturduk. Mutlu, müreffeh ve güçlü yarınlarımızı da inşallah yine sizlerle el ele, omuz omuza inşa edeceğiz. Bunun için sizlerden hayallerinize sıkı sıkıya sarılmanızı özellikle istiyorum. Kimsenin sizinle hedefleriniz arasına girmesine, sizi ideallerinizden koparmasına müsaade etmeyin. Çeşitli mecralardan kasıtlı olarak yayılan umutsuzluk dalgalarına asla prim vermeyin. Özellikle geçmişinde ülkeye ve millete hiçbir hayrı dokunmamış kişilerin sizleri kendi dipsiz karanlıklarına çekme çabalarına karşı uyanık olun. Bunlar koltuklarını korumaktan, siyasi ömürlerini biraz daha uzatmaktan başka hiçbir gayesi olmayan kifayetsiz muhterislerdir. Gençlerimizin önüne bir gelecek vizyonu koymak yerine kendi beceriksizliklerini, kendi başarısızlıklarını örtmeye çalışan müflis siyasetçiler size asla örnek olamaz. Türkiye daha önce bu tarz siyasetçi profilleri görmüş ama hepsi eninde sonunda unutulup gitmiştir. Şimdi onları kimse hatırlamıyor. Kimse hayırlı anmıyor. Eserleri yok. Ziya Paşa'nın güzel bir şöyle beyti var. Eşek ölür kalır semeri, insan ölür kalır eseri. Eserleri yok ki anılsınlar. Böyle bir durumdalar. Biz ise siyasi hayatımızın tamamında gençlerimize güvendik, gençlerimize inandık. Sizlerin her alanda yolunu açmanın gayreti içinde olduk. Bunu da öyle birileri gibi lafta bırakmadık. Seçilme yaşı Biliyorsunuz 30'du. Bunu önce 25'e, daha sonra 18'e biz indirdik. Niye bunlar yapmadı? Çünkü bunlar gençlerine güvenmiyordu ki. Bize aynen şunu söylediler. Parlamentoyu çoluk çocuğa mı bırakacaksınız? Bunları söylediler. Ama bunlar bilmiyordu ki bizim ecdadımız Fatih 18 yaşında bir çağ kapatıp bir çağ açtı. Benim ecdadım bunu yaptıysa demek ki torunları olarak bizler de bunu yapabiliriz ve yapmalıyız. Düşünün, İstanbul'un fethi böyle gerçekleşmiş. Öyleyse bunu biz de yaparız. Yapmamız lazım. Ve yaptık mı yaptık. Çünkü gençlerimize güvendik. İnandık. İnandığımız için onlarla da yolları yürüdük ve yürüyoruz. İşte pazar günü seçimlerin sonuçlarına göre 28. dönemde meclise giren en genç 5 milletvekilinin 4'ünün bizim partimizden olması bunun ispatıdır. Mecliste 30 yaş altı en çok milletvekili bulunan grup yaş ortalaması en düşük olan parti de yine biziz. Gençlik Kolları Başkanımı 28 yaşında İzmir'de bölgesinde ilk sırada aday göstererek bu konudaki kurumsal tavrımızı da ortaya koyduk.